Günaydın.
Günaydın abi.
İngiltere'deki doktordan haber var.
Ne diyor?
Yani buradakinden farklı bir şey söylemiyor. O da eklemiş moral, motivasyon böyle şeyler çok önemli diye.
Tamam abi. Aynı noktadayız o zaman. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hamit Bey'e bundan sonra üzüntü, sıkıntı, stres hiçbir şey yok. Sen anneme haber verdin mi peki?
Tabii canım. Önce onu aradım.
Anneme de dikkat etmek lazım abi. Perişan oldu kadın. Çok üzülüyorum haline. Bir de gizlemiş bizden.
Hayır. Anlamıyorum ki Ozan. Yani böyle bir yükü tek başına taşımış. Ben öğrenmesem söyleyeceği de yok.
Peki sen nasıl öğrendin abi babamın hastalığını?
Bundan bir ay kadar önce Ayda'ya söylemiş annem. Ondan öğrendim.
Ayda mı? O ne alaka ki?
Annem de öğrenince Ayda'ya kızdı tabii. Ama kız haklı Ozan. Yani hem bizim bilmeye hakkımız var, hem de kız bu yüzden neler yaşadı bir düşünsene.
Ne biçim olaymış ya. Mevzuya gel. Yani nişan mişan hepsi hikaye.
Aynen öyle.
Nasıl olacak peki o zaman? Yani yanlış anlama da Ayda Mehmet'i terk ederse babam perişan olur. Sizin durumunuzu bilmesine gelmiyorum bile.
Böylesi de beni perişan ediyor Ozan. Yani yalan da olsa, oyun da olsa sevdiğim kadın parmağında Mehmet'in yüzüğüyle geziyor. Neyse, biraz daha sabredeceğiz, ne yapalım?
Mehmet biliyor mu durumu?
Yok canım. Hastalıktan haberi yok. Haberi olsa Ayda'ya karşı hemen kullanırdı zaten.
Mehmet'in bu kadar psikopatlaşabileceğini düşünemezdim abi.
Ama biliyorsun, Mehmet'in böyle karanlık bir tarafı hep vardır. Ama bak bu kadarı beni de şaşırtıyor.
Neyse abi. Yapacak hiçbir şey yok. Yani iyi tarafından bakalım. Sen Ayda'yı seviyorsun. Ayda seni seviyor. Mehmet'le aralarındaki ilişki zaten yalan. Yani sadece birazcık fedakarlık yapacaksınız.
Yapacağız Ozan. Babamın sağlığı için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Ama önce benim şu şirketteki işleri toparlamam lazım. Yoksa babamı şirketten uzak tutamam.
Ha bana bak. Bir ara restorana geleceğim ha.
Tabii abi gel. Ama gelmeden önce beni ara.
Hayırdır? Kardeşimizin mekanına gelirken rezervasyon mu yaptıracağız?
Ya ondan demiyorum. Yoğunluk falan olur. Abimizle iyi ilgilenmek istiyorum.
Anlaşıldı şef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.